Yo, bu oyun ne? Draven. Abi Draven neden açık?
Kanka bir dur ya Allah aşkına.
Kostüm ne lan?
Kanka ama.
Draven niye Ignite var? Asıl büyük soru bu. Tryhard oynuyoruz. Tryhard oynamayan O E'dir Onur.
Adamın nick'e bak.
Onur mu?
World Top Egoist.
Taş atmayan O E'dir.
Yani info.
Karşı Galio benim mesela.
<laughs> Ne?
Karşı Galio benim.
Falling Love. Oğlum senin nickin de böyle bir şeydi lan.
Burada pembe bir şey var lan.
Oyna oyna oyna. Nereye gidiyorsun?
Gel gel gel.
Oynasana.
Aklımda deli planlar var.
Thresh yok orada. Thresh bot side.
Fight fight.
Geliyorum.
Gel gel gel.
Selamlar.
Çıkacaklar çıkacaklar oynamamız lazım
Burcu kırk,
Abi buraya buraya buraya.
artık.
Bakalım.
kırk sekiz saat ne demek?
Buraya buraya buraya.
Tamam kanka bir dur la.
Buraya buraya buraya.
Şuraya bak lan.
Evet güvene.
Flash yok bunun.
Ya.
Sal.
Yaşarım.
Oğlum sal diyoruz.
Oy.
Alıyorsunuz ama yani.
Oğlum sal diyor adam sana hala
Harbiden bir tane salın da
Tam saldık.
çalmaya çalışıyor.
dur la.
Ben bunu alırsın.
Allah sizi kahretsin.
Alın bunu da.
Ben bunu alınca tier bitmiyor ama arkadaşlar ne yazık ki.
İlk alanındır. Alanın hakkıdır.
Sal- Salın bunu sal.
Tier alamıyorum ne yazık ki.
İki alanın hakkıdır. Nasıl bir şey oldu acaba?
Batı çaldı ya ilk kere.
Ha sende de o var.
Hayır ya.
Biz plan yaptık Batu'yla.
Dakikayı söylersin T P'yi koyarım.
<laughs>
Banlanırsınız yani.
Ben bir ceviz ağacıyım.
Hı, gel gel gel. Exhaust at.
Yani parkında.
Hiç daha yok sanırım.
Ben garip bir kuşum ya bu arada.
Buna buna buna. Tamam buna buna.
Ha, ona nasıl döneyim?
Acaba.
Kanka.
Kanka buna vur.
Buna şuna şuna. Hala Thresh'e vuruyorsun.
Hayır Thresh'e falan vurmuyorum. Tata nasıl Thresh'e vurabilirim?
Buna buna buna.
Yalalım birazcık daha bunu.
Gel.
beş, dört, üç.
Q var mı? Ha. Geliyorum.
Pink giriyor. Bu ne?
Çık. Buna buna.
Thresh'e vuruyorum. Thresh'e vuruyorum.
Aa mı lan?
Vur bir tane daha.
Vur vur.
Zekin yaptı harekete bak.
Slow attım. Hadi kes.
Bayağı iyi.
Bravo.
Bravo bravo bravo.
Bit, bitti.
iki olmuyor muyum ya?
Uyudum uyandım geri uyum mu? Uyu. Uyum mu ne lan?
Uy, geri uyuyayım mı?
O nasıl Türkçe ya?
Jarvan niye oradasın sen?
Çıkalım ya.
Niye orada Jarvan?
Tapa bakacaksın mı?
Onur niye oradasın? Onur.
Temple diyorum.
Onun niye tapa bakmıyorsun?
Kingo geldim.
Gel Kingo.
Ha, bunlar bizi trolleyecek. Biz iki ve üç atacağız her zaman.
Trollüyor ki zaten.
Benim skill yok. Bir saniye.
Bunu da ayrıldık ya Kingo.
Gel.
Uy vurma lan.
Buna da.
Ben biraz poklayayım, iyi vuruyorum.
Keserdik la.
Tamam dur. Tamam.
Ben kaleni itiyordum valla.
Gir. Gir. Niye W atmadın?
Onu keserim ama galiba.
Düz gireyim mi?
Evet.
Galio T P atacak ama galiba.
Denesem mi ya?
Gerçi o wave'e mi attı?
Ananı satayım. Enti.
Tek zor oldu orası. <laughs>
Enti. Ha helal bot.
Kanka vur.
Kanka ben bu çarı çok sevdim.
Kanka o çar <laughs> o çar O P.
O Char bile bile Draven'ı kesiyor lan.
Uçar çok iyi bu arada ya.
İkimizin çar da O P ama öyle bir şey var bak.
Ay yalı yalıyor falan bir şeyler yapıyor.
Tek Wolf'larda.
Garibanın hiçbir şey yok.
Galio'ya döndüm.
Bakıyorum. üç saniye combo.
Adam bizi vurdurmasın.
Olayı bilen tarihçi agalar mı?
Combo geliyor.
Flash attı.
Ben garip bir kuşum ya.
Ama çıkmayacak gibi buna.
Onur sende ağır otizm var ya.
Bu olabilir bu arada.
Bakarım buna da.
Yani on kere aynı şeyi tekrarlıyorsun iki kaçtır.
Garip bir kuş olduğunu düşün Barış.
Ah bak hala devam ediyor.
Aç, Lantern atacak. Aa Zac de orada lan.
At, oğlum o P- Pinkford ne lan?
Ne dur? Ya adamın üstüne atacak sandım.
Ama bir tane ping ward atamadın ya.
Birazcık anla ki.
Thresh'e Q atsam bu arada daha okey.
Sabah.
Neyse ya sıkıntı yok bence.
Dive'la dive'la gel.
Kussana artık.
Değil mi? Zac de burada ama.
Hı. Ee, yani.
Tam sen, bak Zac bir işe yarıyor. Senin de işe yaraman lazım sadece.
Bota Galio ultim var. Dive'a.
Pormo.
Nerede lan şey?
Hadi.
Burada kuşlarda.
Draven'a da.
Dostum bu kadar kolay gördün mü?
Barış Tahm Kench'e benziyorsun diye mi böyle oynanıyor, oynayabiliyorsun?
Sen artık.
Aynen kanka.
<laughs>
Dakika altmışta buldu oyun.
Hatırlatma ya bak sinirim bozuluyor.
Niye ki?
Bunun için de her şey.
Sonsuza kadar
Baya ben ben
Buraya ulti atacak
buradayız.
baya keyif alıyorum şu anda bu arada.
ya random. Kanka gelmen lazım.
Kanka
Barış'ın şu oynayışını gördükten sonra nasıl keyif alabiliyorsun ki?
Kanka artık E Q atacaksın mı?
kanka.
Flash yok Thresh'in.
Kanka çok kötüsün ama vallahi.
Ben geldi.
Bence
Kanka.
Atlayın ultim var geldim direkt.
Havada tutacağım. Zaten aslında havada tutacağım. Oy.
Uy, iyi oynuyor
olayı bilen
Mid King
lan Midkit.
tarihçi agalar.
Sylas'ı denilen bir gerçek var.
Galio da geliyor galiba. Ama low'du.
Oy, adam kesip kesip batıyor, X'te
X'ler atılıyor.
Adam
patlatıyor lan.
O, bu oyunu taşıyın. Bu oyunu taşıyın.
Niye?
adam feci X T'liyor sanırım.
Adam
Oyunu taşıyın yoksa bu
Abo.
oha oha ne
Abo.
Oha.
diyor?
mental oldum fena, fena mental oldum.
Ne diyor oğlum?
Adam
Olay çok.
Adam
sana ne yapmış lan?
Adam adam sana ne yaptı?
beynin içinde yaşıyor lan.
Ama adam kira vermeden beynin içinde yaşıyor senin.
Ne yaşadın?
Acilen taşımanız lazım.
Melis ne izledin Melis? Hangi dizi izledin?
Dostum merak etme senin kurbağan var.
Hı.
Arkadan çok mu ışık geliyor? Şöyle kamera ayarı yapsak biraz. Bunu geçen düzeltmiştik ya. Kontrast mesela. Nasıl böyle?
Bingo perdeyi kapat. Perdeyi kapatmak da istemiyor ya.
Yok gelme.
Abi çok iyi oldu.
Hangisi?
Yarı uzaylıya dönüşmüştün.
Oğlum ne yapıyor oğlum?
Oğlum sarı olduk, turuncu oldum lan iyice.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum turuncuyum ya.
Tırtıl.
Siyah beyaz yapsana ya. Dabbe tarzı.
Çok iyi oldu. Bir dakika.
Onur yüksek ihtimalle
<laughs> Ya yine gidip Discord'da bir şeyler atacaksın değil mi sen? Turuncu sarı marı diye.
Evet evet. Bir dakika bekle atacağım.
Yani gir.
yalayamadım. Gireyim mi?
Galio ulti bakıyor olabilir bota.
yirmi yirmi.
Emin miyiz?
Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum da.
Ne girdim. Olayı bilen tarihçi agalar.
Leşi var mı?
Slowladım.
Var gibi oynuyor.
Hı?
Galio'nun yok flash'ı.
Tanziler. Zıplattım.
Tanklıyorum.
Yaladım.
Nasıl oldu? Okey bence ya. Ama arka mı çok parlak?
Çok iyi oldu D J'ye bak.
Oğlum ten rengin değişti lan.
Bunlar beni bir daha mı?
Çok iyi. Oğlum bunun ikisini... Ha geçmişten.
Yardım edin.
Tak tak diye S S mi aldın dedim de.
O Abi Batu'ya koşuyorum.
Yok yok ya.
Batu'ya bir şey yapıyorlar.
Hoş buldumu birden
Abi yapsınlar bırak.
Ya
fazla maile yazan kızdan olmaz ya.
Batu, Batu'ya bir şey oluyor.
Niye kanka? Daha iyi. Kanka Batu'yu artık yani neyse ya.
Bunlara.
Geliyorum.
Yani.
Bir daha botu dersen. Bak mental oldum.
Onur'un E Q'ya bak ya. Iy.
Mental oldum ya.
Desene.
Iy.
Guilty.
Botu dediği için sürekli mental oldum.
Hop. Yaladım.
Anıl çalmaya geliyor.
Bu arada iyi de oynuyorum
Onur,
Çabuk al çabuk al çabuk al.
artık ha ben.
Anıl geldi.
Onur salsana X'te yazayım ya.
Let's go.
X'te.
Neyse gene yazmam lazım.
Kankamızı arkamızda bırakmayız. Bak bak o double double.
Double penetration.
Galio top ulti basmaya geliyor.
Ama beni yedin.
Aa yiyemedim.
Oğlum ne yaptın lan?
Lan sen sen niye lan yiyişim yok.
Ya iğrenç herifler sizi ya.
X'te X'te.
X'te.
X'te X'te X'te. Ay yazamıyor. X yazamıyor. Mental oldu.
Mental ettin adamı helal.
X yazamıyor. Mental oldu.
Afracığım. <laughs>
<laughs>
Top cap yazsana ya Batu.
Olur orada bu arada bir sonraki hamleni Aa, dive dive dive.
O, yazayım mı?
Batu'nun top cap yazması lazım.
Ay. Dive'a gelmen lazım Onur.
Yürüsene la.
Groups,
Kendimi Onur gibi
Kardeşim.
Groups'tayım ben.
hissediyorum ya ucube.
Oo.
Oğlum ne diyorsun?
Hadi hadi X'te yazacağım.
Oğlum o kule nasıl yapıştı lan öyle?
Hadi çıkalım ya.
Kesin de X'te yazalım ya.
Kule yapıştı bu arada.
Aha. X'te X'te. Geçiyorum. Geçiyorum. Guardian.
Adam feci mental bu arada ya şu anda.
Yazalım ya.
Tek mi acaba?
Aa bana bir şey oluyor. O Draven'a verdik.
<laughs> İyi oyun zorlarsın biraz.
Draven'a niye verdiniz ya?
Gank T P atayım mı?
Sen de versene.
Draven'a verme abi.
Sen de versen.
Attım.
<laughs> Oo.
Ben de vermeye geliyorum.
Oy.
Oy.
Oy. <laughs>
İyi oynadım lan.
Mental oldu Draven, mental oldu.
Hı, hadi hadi. Oğlum niye kesmiyoruz adamı?
Draven'dan alın.
Ha?
Oğlum, Draven ne siyah lan?
Kes kes manam yok.
Oy.
Adam siyaha büründü.
Bayağı iyiyim ha.
Yardım.
Zekenson buradaydı. Hakikaten atlayacak.
Evet.
Oha.
Oy oy oy.
Her şeyi biliyor olmam.
Adam iyi oynadı lan.
Sanırım bu LoL'ü çözdüm artık lan.
Ye.
Geldi, X'te geldi.
Bekle. Oyna.
D'ye bakın.
Night. X'te yazıldı.
Oğlum ne ara yazdın?
Büyük yaz büyük yazamadım.
Dostum.
Bak Fat Fingers.
E bas.
E yok ya cooldown'daydı.
Ne ara yazdın? Hızlıyız.
Kanka. Hadi Elden
Aa.
Alır.
Ring ya bura.
Aa, bunun için miydi her şey?
Bir saat Q bekledik on beş.
Quit mi?
Bura Elden Ring ya.
Aa, bunun için mi bir saat bekledik?
Şey geleceğim mi?
Saatlik oyun.
Benim Dangaringom gelsene.